İyi akşamlar dostlar. Son dakika gelişmesiyle başlayalım. Dünya genelinden son haberlerle karşınızdayız. İlk olarak son dakika haberine göre uzun süre sonra Libya'da Hafter çetelerinin Bayraktar TB2 ile vurulduğu ifade edilmiş. Buna ilişkin Libya medyasından son dakika haberlerine bakalım. Öncelikle Libya medyasında askeri kaynaklardan alınan raporların kimliği belirsiz insansız hava aracının Zaviya'da Maya Balıkçı Limanı'nda bulunan teröristleri vurduğu ifade edilirken Trablus'un hemen batısındaki noktadan bahsediyoruz. Daha sonrasında ise başka bir haber paylaşıldı. Bu sefer kimliği belirsiz İHA'ların Türk insansız hava araçlarına dönüştüğünü görmektesiniz. Paylaşılan haberde bir Türk insansız hava aracının Libya'nın batısında El Zaviya'da askeri kampı hedef aldığı duyuruldu. Ardından Libyalı gazeteci Emadettin Badi tarafından İHA'nın türüne ilişkin ilk açıklama yapılıyor. Zaviya ve çevresinde Hafter'e bağlı gruplara Bayraktar TB2 ile drone saldırısı düzenlendi. Operasyonun neden başlatıldığı belli değil ancak harekat muhtemelen bir tür tırmanışa yol açacak değerlendirmesini yapıyor. El Zaviya'daki askeri operasyon bilindiği gibi Libya Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed El Haddad'ın beyanatı ile ilgili mi sorusu da yöneltilmiş. Haddad operasyon yapılacağını duyurmuştu. Zaviya şehrinden kaynaklar konuşuyor. İnsansız hava araçlarının kullanıldığı ve özellikle uyuşturucu barınakları ve yasa dışı göçü hedef alan güvenlik operasyonunun başlatıldığı ifade edilmiş. Ardından Zaviya'da Hasan Ebu Zeribe liderliğinde İstikrar Destek Şubesi tarafından resmi açıklama yapıldı. Karargahlardan biri saldırıya uğradı, yaralandık. Saldırı Türk insansız hava aracı tarafından yapıldı. Kendilerinin bunu söylediği ifade edilmiş. Dolayısıyla dostlar, günün ilginç gelişmelerinden bir tanesi Libya'nın Türkiye'den Bayraktar TB2 satın aldığını hatırlatalım. Zaviya'da İstikrar Destek Ajansı'ndan Hasan Ebu Zarifa Hafter medyası El Marsa'da da konuşuyor. Marsa'da özel açıklamalarda bulundu. Karargahımız hava bombardımanına maruz kaldı. Can kayıplarına neden oldular. Bombalama Türk İHA'sı tarafından yapıldı ve biz bunu bize ve halkımıza yönelik saldırı olarak değerlendiriyoruz açıklaması yapılıyor. Dikkat ederseniz tüm haberlerde algı yapılmış. Türk siyasi ifadesi defalarca vurgulanmış, sanki Türkiye vurmuş gibi algı yapılmış. Dediğimiz gibi Libya Türkiye'den Bayraktar TB2 satın almıştı. Yine bugün önemli görüşmeler gerçekleşiyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu başkentte Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü toplantısına katılım sağlarken toplantıya başkanlık etti. Burada Belarus'la Rusya arasında anlaşmalar da imzalanırken Kırgızistan, Kazakistan, Ermenistan gibi ülkelerde bu toplantıya katılım sağladı. Shoigu, Ermenistan'ın tatbikatlara katılması gerektiğini bir kez daha vurgularken Görüntüyü görmektesiniz. Yine bugün Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić de ülkesinin hem Amerika hem de Azerbaycan'la ilişkileri geliştirmek için istekli olduğunu belirtiyor. Vučić, başkent Belgrad'da önce Amerikalı senatörler Chris Murphy ve Gary Peters, ardından Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Saibe Japarov'u kabul etti. Dolayısıyla kendisi daha sonrasında tek bir açıklama yapıyor. Rusya ile Ukrayna arasında bugün itibariyle esir değişimi yapıldı. Dün görüntüleri yayınlamıştık. Rusya Savunma Bakanlığı İstanbul Boğazı açıklarında Rus savaş gemisine kamikazelerle saldırı olduğunu, ki kamikaze insansız deniz araçlarından bahsediyoruz. Ardından Rusya tarafından bunların vurulduğu görüntüleri paylaşsa da Rusya'dan karşı görüntüler geldi. Bir botun gemiye isabet ettiğini görmekteyiz. Savunma Bakanlığı Ukrayna'nın Karadeniz'deki Ivan Kurs istihbarat gemisine 3 adet kamikaze ile saldırı düzenlendiğini iddia etmiş ve bunları vurduklarını duyurmuştu. Ancak Ukraynalı kaynaklardan gelen videoyu görmektesiniz. Burada bir botun gemiye ulaştığı açıkça görülüyor. Dolayısıyla Ukrayna bu görüntüleri önceden yayınlasa Rusya'nın algı yapmasını da engelleyebilirdi. Rus gemisinin vurulması tabii ki de İstanbul Boğazı'na yakın bir noktada vurulması kabul edilemez. Ukrayna böyle bir şey yapacaksa bunu Rusya'ya yakın civarlarda yapmalı. Gidip İstanbul Boğazı'nda provokatif bir şekilde güvenliği hiçe sayacak şekilde yapmamalı. Bu arada şunu da söyleyelim, İlham Aliyev'in Yüksek Avrasya Ekonomik Konseyi toplantısına ilk kez katılım sağladığı da ifade edilmiş durumda. Aslında bugün Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in görüşmesini takip etsek de bu görüşmelerden şu ana kadar her ne kadar anlaşmalar imzalansa da daha sonrasında Ermenistan'ın bu anlaşmalara uymadığını, dolayısıyla çok bir beklentimiz olmadığını da hatırlatalım. Avrasya Ekonomik Birliği toplantısında Tokayev'den açıklamalar geldi. Tokayev bilindiği gibi artık Rus yanlısından ziyade Çin yanlısı açıklamalar yapıyor. Kendisi Avrasya Ekonomik Birliği ülkeleriyle Çin arasında etkileşim kurmanın son derece önemli olduğunu düşündüğünü söyledi. Sürekli Çin'i bazı projelere dahil etmeye çalışan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in açıklamalarını kısaca özetlemiş olduk. Bir önceki videomuzda kendisinin Belarus'la ilgili ilginç açıklamalarını aktarmıştık. Dolayısıyla tekrar etmeyelim. Aden'e gidiyoruz. Savaş mağduru Yemenliler tedavi için tehlikeli alternatif yollar denemek zorunda kalıyor. Suudi Arabistan sınırındaki Hacce kentindeki bölge sakinlerinin tedavi için ülkenin güneyindeki Hua limanına gitmek üzere sandallarla denize açıldığı ifade ediliyor. Ülkenin kuzeybatısında Midis sahil bölgesine bağlı köyde yaşayan ve mayın patlaması sonrasında sağ bacağını kaybeden Hadi Mutarbenk de 32 kişiyi tedavi için denize açılan Yemenler arasında dikkat çekiyor. Bu bölgeden de görüntüler paylaşılmış. Bir diğer haber, terör örgütü YPG-PKK'nın sözde komutanlık üyelerinden Sozdar Delik, İspanya'da, Katalonya'da parlamento başkanı ve siyasi parti temsilcileri, kısacası kendileri gibi teröristlerle görüşme gerçekleştiriyor.
Yine Rusya-Ukrayna savaşı bağlamında Bahmut'ta öldürülen Ukraynalı askerlerinden çeşitli koleksiyonların ele geçirildiği yönünde de görüntüler paylaşılmış. Bilindiği gibi Avdiivka'da esir takası yapılmış ve yine 15 Ukrayna askeri teslim olmuştu. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Yine Moldova Ulusal Ordusu Moldova Cumhuriyeti'nde ilk kez çok uluslu hava tabyası tatbikatını duyururken burada Türk zırhlı aracımızın fotoğrafına yer verilmesi de dikkat çekiyor. Yine Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Challenger 2 tanklarıyla an itibariyle tatbikata başladığı yönünde de bölgeden görüntüleri görmektesiniz. Bir diğer haber, Güney Kore büyük tatbikatlara devam ediyor. Ülke tarihindeki en büyük askeri tatbikatlardan birisi Güney Kore'de yapıldı. Güney Kore askerlerinin yanı sıra ABD askerlerinin de bu tatbikata katıldı ve Kuzey Kore'ye mesaj içeren açıklamalar yapıldığını not düşelim. Belarus'la Rusya arasında anlaşma imzalandığını söylemiştik. Anlaşmanın detaylarından bahsedelim. İskender M'ler Minsk yönetimine teslim edildi. Su-25'in bir kısmı yeniden donatıldı. Belarus ordusunun Rus eğitim merkezinde gerekli eğitimi aldığı da not düşülmüş. Hoşçakalın.
Гейдаровичу Алиеву, президенту Азербайджана, который, повторяю еще раз, впервые присутствует на мероприятии подобного рода.
Главы государств, уважаемые участники заседания. В первую очередь хотел бы выразить благодарность президенту России Владимиру Владимировичу Путину за приглашение принять участие в работе саммита государств-членов ЕврАзЭС и составил 4,7 миллиарда долларов. В январе-апреле этого